Selam kuzular, ben Asena, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir TikTok Kaos videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bundan iki gün öncesinde bir TikTok çiftimizin daha ayrıldığını, ADEM'İN SERA'YI aldattığını anlatmıştım sizlere. Ancak bu olayın aslı astarı yoktu. Çünkü sadece Sera'nın atmış olduğu birkaç tweet fotoğrafları silmesi üzerine bu çıkarımda bulunmuştuk. Ancak bir magazin sayfasının ve birkaç tane fanın araştırmalarına göre ADEM'İN gerçekten SERA'YI aldattığını ve SERA'YI aldattığı o esrarengiz kızın da Seray Çelik olduğunu iddia etmişlerdi. Sizlere kızı göstermeden önce iki gündür sessizliğini koruyan ADEM'İN bugün storiesi üzerinden yapmış olduğu açıklamayı göstereceğim. Buyurun izleyin işte o açıklama. Ortada asılsız yalanlar var. Mesaj atmışlar Sera'ya, bir sürü şey demişler. Şayet hiçbir kanıt olmadan konuşuyorlar. Ben mekana gittim, kapıdan giderken daha orada SERA'YI aldatıyor cümlesini bile duydum. Ben Sera'ya gitmedim dedim, yalan söyledim. O yüzden ben ne dersem diyeyim inanmayacak. Ama başka hiçbir şey yapmadım. Asılsız saçma sapan şeyler yazmışlar. Ama kanıt yok. Bu kadar. Ben hala seviyorum. Ne olursa olsun şu an hiçbir şey umurumda değil. Şu an açıklama yapmamın sebebi de önceliğim Sera'ydı. Onunla konuşmadan sizi düşünemedim. Kusura bakmayın. Anlamayan arkadaşlar tam anlamıyla ben Eskişehir'deyken mekana gittim ve Sera'ya söylemedim. Öğrenirse kızar diye beni de Sera'sız görenler bu anı kullanmak istediler ve Sera'ya söylemişler mekanda diye ve yanında bir ton yalanla bizim için habersiz bir şey yapmak bile ayrılık sebebi, bunu kabul ediyorum. Üstüme iftira attılar. Ben de gittiğimi söylemedim diye Sera doğal olarak bana inanmadı. Ama hiçbir kanıt yok. Sadece yazı yazıyorlar. Neler neler demişler ki öyle bir şey olsa ben fenomen bir insanım. İlla ortaya video, foto bir şey çıkardı. Ben kimseyle öpüşmedim. Gidip bu şekilde şeyler söylemişler Sera'ya da. Konuştum gidip bundan sonrasında ne olur bilemem. Ve ben geri zekalı mıyım? Mekanda bir şeyler yapacağım Sera'dan korkmasam, sevmesem bile sosyal medyayı düşünürüm demişti Adem sözlerinde. Ve işte ADEM'İN SERA'YI aldattığı düşünülen o kız görüntüleri ve iddialar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Adem gerçekten SERA'YI aldatmış olabilir mi? Aldattığı kişi bu mu? Yoksa Adem sözlerinde haklı olabilir mi? İkilinin ilişkisinin bitmesine üzüldünüz mü? Bu tür TikTok haberlerine anında ulaşabilmek için abone değilseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Öpüldünüz.